Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine fıkıh tarihi dersinden müçtehit imamlar dönemiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve diyoruz ki müçtehit imamlar dönemi. Müçtehit imamlar döneminin diğer ismi ise arkadaşlar diyoruz ki Etba'ut Tabi'in dönemi. Etba'ut Tabi'un dönemi diyoruz. Ve bu dönem arkadaşlar Abbasi Devleti dönemine denk gelmektedir. Tabi'un dönemi Emeviler dönemindeydi. Etba'ut Tabi'in, müçtehit imamlar dönemi ise Abbasiler dönemine tekabül etmektedir. Devlet olarak bildiğimiz zaman daha rahat edilir arkadaşlar. Ve bu dönem için demişler ki Hicri 2. asrın başından başlayıp Hicri 4. asrın ortalarına kadar devam eder. Hicri 2. asrın başından başlar. Aynı zamanda demişler ki Hicri 4. asrın ortalarına kadar devam eder. Ortalarına kadar devam eder demişler. Ve aynı zamanda bu dönem için diyorlar ki müçtehit imamlar dönemi olarak yetmez. Çünkü bu dönem diyorlar dönemler içerisinde en önemli dönemdir. Ve demişler ki fıkhın altın çağı, fıkhın altın çağı. Aynı zamanda demişler ki fıkhın tedvin dönemi, fıkhın tedvin dönemi gibi isimler de verilmiştir. Ve dönemler içerisinde en önemli dönemdir bakın. Fıkhın altın çağı olarak nitelendirilmiş. Ve hemen geçiyoruz, diyoruz ki bu dönemler için arkadaşlar özellikle müçtehit imamlar döneminde fıkhın altın çağı denmesinin ve fıkhın bu kadar ilerlemesinin temel sebepleri nelerdir? Diyoruz ki fıkhın bu dönemde ilerlemesinin başlıca sebepleri, ilerlemesinin başlıca sebepleri diyoruz. Başlıca sebepleri, yani kısacası fıkıh Abbasiler döneminde niçin bu kadar ilerledi onu bilmemiz ve tanımamız lazım. Ve bunlar içerisinde arkadaşlar ilkin diyoruz ki Abbasi devletinin iktidarda olması. Abbasi devletinin iktidarda olması önemli bir hadise arkadaşlar. Çünkü Abbasilerin başa geçmesiyle ilim adamlarına değer verilmiş. Özellikle mevali sınıfında olanlar ne yapmış? Korunmuştur arkadaşlar. Diyoruz ki Abbasilerin ilim adamlarına değer vermesi.
Değer vermesi nedeniyle arkadaşlar ilim zirve yapmıştır. Aynı zamanda diyoruz ki bu dönemde İspanya'dan Çin'e kadar İslam devletinin yayılması. İspanya'dan Çin'e kadar devletin yayılması diyoruz. Devletin genişlemesi etkili olmuştur. Çünkü bu dönemde arkadaşlar kültürel faaliyetler ön plandadır. Kültürel faaliyetler ön plandadır. Aynı zamanda gençler özellikle bu dönemde İslam dinine yeni yeni yabancı olan insanlar girdiklerinden dolayı özellikle inanç konularında, özellikle ameli boyutlarda ne yapmışlar? Sorular sormuşlar. Diyoruz ki İslam'a girenlerin inanç ve amel konularında sorular sormaları ve fıkıh adamlarının da, fıkıh ilim adamlarının da bunlara cevap vermeleri fıkhın ilerlemesine neden olmuştur. Aynı zamanda diyoruz ki bu dönem ilim adamlarının önceki dönem birikimlerine sahip olmaları. Bu dönemdeki hukukçuların önceki dönemdeki birikimlere sahip olmaları da arkadaşlar etkili oldu. Ve bunun yanında özellikle hukukçuların üstün yetenekli ve kabiliyetli kişilerden olmaları. Hukukçuların üstün yetenekli ve kabiliyetli kişilerden oluşması da etkili olmuş arkadaşlar. Özellikle İmam Azam Ebu Hanife'ye bakıyoruz. Özellikle İmam Şafii'ye baktığımız zaman önder imamların ön planda olduklarını görmekteyiz. Ve hemen bir diğer de diyoruz ki Etba'u Tabiun döneminde fıkhın kaynakları nelerdir? Fıkhın kaynaklarından ne yapacağız arkadaşlar? Size bilgiler sunacağız. Ve diyoruz ki bu kaynaklar toplam 5 kategoride oluşmaktadır. Hemen ilki tekrar diyoruz ki tabii ki kitap başta gelir. Sonra diyoruz ki tekrar sünnet ikinci kaynak olarak kabul edilmiş. Ve bir diğerde diyoruz ki sahabenin icması ön planda ve sahabenin bireysel içtihadı. Sahabenin Bireysel içtihadı da ön planda tutulmuştur. Aynı zamanda bu dönemde diyoruz ki Etba'u Tabi'in döneminde, müçtehit imamlar döneminde ne yapılmıştır arkadaşlar? Çeşitli içtihatlar yapılmıştır. İçtihatlar da ön plandadır. Ancak bu içtihatlar gençler özellikle kıyas türünden, kıyas olsun, istihsan olsun, aynı zamanda ıstislah olsun, aynı zamanda ıstishap dediğimiz fer'i kaynaklardan oluşmaktadır. Artık bunların yavaş yavaş ön plana çıktığını görüyoruz. Ve bir diğeri de diyoruz ki arkadaşlar, Etba'u Tabi'in döneminin özellikleri. Etba'u Tabi'in döneminin, Etba'u Tabi'in döneminin özelliklerinden bahsediyorum. Özellikleri diyoruz arkadaşlar. Ve yine bunları da ne yapıyoruz arkadaşlar? 5 kategoride ele alacağız. Bu bizim için yine önemli. Bunlar hangileridir diye soracak olursanız diyoruz ki bunlar içerisinde arkadaşlar ilkin tabi'in döneminde ekolleşme oluşurken Etba'u tabi'in döneminde ise ekoller içerisinde yeni bir yapılanma ortaya çıktı ve biz bu yapılanmaya da arkadaşlar mezhep imamları diyoruz. Kısacası mezheplerin oluştuğu dönemdir. Mezhepler oluştu arkadaşlar. Ekollerin oluşması tabi'in dönemindeydi. Etba'u tabi'in döneminde ise, kısacası müçtehit imamlar döneminde ise arkadaşlar mezheplerin oluştuğu dönemdir. Artık dört büyük mezhep dediğimiz mezheplerin yavaş yavaş oluştuğu dönem burası. Ve ikincisi içinde diyoruz ki arkadaşlar bu dönemde ilk defa fıkıh tedvin edildi. İlk defa fıkıh tedvin edildi. Tedvin edildi. Yani ilk defa müstakil kitap haline getirildi. Tabi'in döneminde fıkıh metinleri yazılmıştı. Etba'u tabi'in döneminde ise o yazılan metinler kitaplaştırıldı. Ve bunun yanında diyoruz ki ilk defa fıkıh usulü eserleri yazıldı. Yine ilk defa fıkıh usulü eseri yazıldı. Kim tarafından yazılmıştı? İmam Şafii'nin Er-Risalesi arkadaşlar. Bunu da hemen yazalım. İmam Şafii'nin Er-Risalesi bu dönemde yazıldı arkadaşlar. Bunun yanında diyoruz ki bu dönemde farazi fıkıh meselelerine önem verildi. Farazi Farazi fıkıh meselelerine önem verildi. Şimdi daha önce demiştik ki Peygamberimizin döneminden tabi'in dönemine kadar özellikle meseleci, kazuistik yöntem kullanılırken bu dönemde artık olmamış olaylar ne yapıldı? Olmuş gibi kabul edilerek özellikle soyut konular üzerine, meseleler üzerine çözümler bulunmaya çalıştı. Ve aynı zamanda bu dönem için diyoruz ki artık mezhep içerisinde çeşitli içtihatlara önem verilmiştir. Mezhep içerisinde içtihatlara önem verildi. Önem verildi. Herkes kendi mezhebinin görüşleri doğrultusunda ne yaptı? İçtihatlar ortaya koymaya çalıştı. Bir diğeri arkadaşlar İslam hukukçularının ihtilaf sebepleri. İslam hukukçularının ihtilaf sebepleri. Aynısını arkadaşlar tabi'in döneminde de görmüştük arkadaşlar. Burada da Etbaun tabi'in döneminde de aynı şekilde devam etmiş arkadaşlar. Ve kısa öz bir şekilde buna değinelim. Yine bilgilerimiz de tazelenmiş olur. Ve bunlar hangileri diye soracak olursanız, yani müçtehitler arasında niye bu kadar görüş ayrılıkları ortaya çıktı? Sebebini bilmemiz lazım. Özellikle baktığımız zaman naslardaki metinlerin delalet açısından farklı manaya gelmesi arkadaşlar. Kısacası naslardaki lafızların, biz buna delalet açısından diyoruz. Mana yönüyle delalet açısından deyince mana yönünden. Özellikle Bakara suresinin 228. ayetindeki kuru lafzı, kuru kavramı önemli. Bazı alimler dediler ki bu kuru kelimesi regl müddeti anlamına gelir. Regl müddeti, reglin müddetini bildirir. Diğerleri dediler ki hayır, ondan kastedilen temizlik müddetidir dediler. Temizlik müddetidir dediler ve görüş ayrılıklarına neden oldular. Bunun yanında arkadaşlar sahabenin hadis konusundaki birikimleri de etkili olmuştur. Sahabenin sünnet konusundaki sünnet birikimleri ne yapıldı? Görüş ayrılıklarına neden oldu. Ve bunun yanında baktığımız zaman arkadaşlar diyoruz ki bazı hadislerin neshedilmesi, Bazı hadislerin nes edilmesi de yine görüş ayrılıklarına neden olmuş. Aynı zamanda bazı alimlerin yöntemlerinin farklı olması, yöntemlerin farklı olması. Bakıyoruz ki çoğu alim ne yapmış? Kıyası kullanmış. Diğer alim kıyası kullanmamış, istislahı kullanmış. Diğeri istishabı kullanmış. Diğeri istihsanı kullanmış. Her birinin yöntemleri farklı olduğundan dolayı da bu da ihtilaflara neden olmuş. Ve bir diğer de alimlerin yetiştiği sosyal ortam da önemli. Kısacası hukukçuların yetiştiği sosyal ortam. Yetiştiği sosyal ortamda ne yapmış? Etkili olmuş. Özellikle kimi alimler Kufe'de, kimi alimler Hicaz'da yetişmiştir. Ve bir diğer de diyoruz ki siyasi olaylar, siyasi etkenler ihtilaflara neden olmuştur. Siyasi etkenler de yine ne yapılmış? Bölünmelere neden olmuştur. Ve bir diğer de diyoruz ki arkadaşlar, günümüze kadar gelmiş Sünni mezhepler. Günümüze kadar gelmiş, günümüze kadar gelmiş Sünni mezhepler diyoruz. Sünni mezheplerden de bahsediyoruz. Ve bunlar hangileri? Diyoruz ki dört büyük mezhep. Dört büyük mezhep dedik. Bilmeyeniniz yoktur içinizde. Hanifi mezhebi, aynı zamanda diyoruz ki Şafi mezhebi, Maliki mezhebi ve Hanbeli mezhebi arkadaşlar dört büyük mezhep olarak geçmiştir ve günümüze kadar da ulaşmıştır. Bunun yanında diyoruz ki günümüze kadar ulaşmayan Sünni mezhepler, günümüze ulaşmayan Sünni mezhepler diyoruz arkadaşlar. Ve bunların sayısı arkadaşlar 20'den fazla. Diyorlar ki örneğin Leysi mezhebi Mısır'da kurulmuştu ve günümüze kadar taraftar mensup bulamayarak tarih sahnesinde kaybolup gitmiştir. Evzai arkadaşlar Şam'da çıkmıştı ve daha sonra taraftar bulamayarak tarih sahnesinde silinmiştir. Taberi Kufe'de çıkmıştır ve tarih sahnesinde taraftar bulamayarak kaybolup gitmiştir. Bunun yanında diyoruz ki Zahirilik arkadaşlar yine Endülüs'te çıktı. Özellikle Garp bölgesinde, Kuzey Afrika'da ve tarih sahnesinde kaybolup gitmiştir. Aynı zamanda diyoruz ki Sevri mezhebi, Süfyan-ı Sevri'nin kurmuş olduğu bir mezhepti ve taraftar bulamayarak tarih sahnesinde yok olup gitmiştir. Bunun dışında diyoruz ki Sünni dışında ortaya çıkmış diğer mezhepler. Sünni mezhepler dışında, Sünni mezhepler dışındaki Sünni mezhepler dışındaki mezhepler diyoruz. Günümüze kadar gelebilmiş mezhepler diyoruz. Bunlar hangileri diye soracak olursanız Hariciler ve Şia diyoruz arkadaşlar. Hariciler ve Şia önemli. Özellikle haricilerin İbaziye kolu günümüze kadar gelmiştir arkadaşlar. İbaziye'yi unutmayalım ve bunun yanında Şia içerisinde özellikle Zeydiye arkadaşlar. Aynı zamanda diyoruz ki Caferiye, aynı zamanda diyoruz ki İsmaililik günümüze kadar gelebilmiş Şia'nın diğer ekolleridir. Şia'nın diğer mezhepleridir. Ve hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyoruz ki yaşayan Sünni ekolleri. Yaşayan Sünni ekolleri diye devam ediyoruz. Yaşayan Sünni ekolleri. Yaşayan Sünni ekolleri başlığımız. Yaşayan Sünni mezhepler yani ekolleri diyoruz. Bunlar önemli. Bunları adımız gibi bilmemiz lazım. Hemen bunlar hakkında bilgimizi veriyoruz ve devam ediyoruz.